Devletin tepesindeki adamı öldürmeye korkmuyorsun. Evdekiler aşna fişneyi öğrenecek diye tir tir titriyorsun.
Tipi bak, aslanla boğa oturmuş kafaları çekiyor. Sonra aslan demiş ki, kardeş kusura bakma. Benim eve gitmem lazım, yengem bekliyor. Nasıl ya, ormanlar kralısın. Karıdan mı korkuyorsun? Oğlum akıllı ol lan demiş. Bizi evde inek beklemiyor, aslan bekliyor. Yani diyeceğim o ki, herkesin titrediği birileri vardır. Eve gideyim artık.
Ne? Babasına racon kes. Ondan sonra kızına koşa koşa git. Helal olsun.
Bir gün aslanla boğa oturmuş rakı içiyorlar. Aslan diyor ki, baba eve geç kaldım ben kalkayım. Ya koskoca ormanlar kralısın. Sen korkuyorsan biz ne yapalım? Aslan dönüyor diyor ki, oğlum bizi evde inek beklemiyor, aslan bekliyor.
Sokaktaki mafya çatışmaları arttı. Bunun sizin tutuklu kalmanızla alakası var mı? İlyas, Alparslan, sakın teslim olmayın. Hiç kimseden adalet falan beklemiyorum. Er geç adalet yerini bulacaktır.
Bugün kumarhanezedelerin evlerinin önünde dört ceset bulundu. Buna ne söyleyeceksiniz efendim?
Ben cezaevinde değil miyim?
Ama cesetlerin üstünde katil cezasız kalmadı yazıyor.
İlahi adalet.
Lütfen yapın.
Amacınız devleti ele geçirmek olabilir. Can Polat! Bir açıklama yapmayacak mısınız?
Bir açıklama yapar mısınız? Efendim bir açıklama yapar mısınız? Ne diyeceksiniz?
Kardeşimiz ziyaretimize gelmiş.
Ya mapus bir adamı hiç mi yıpratmaz be Şahin'i?
Mapus dediğin insan mıdır? Yıpratsın Hızır'ım.
Şeref verdiniz.
Şeref bulduk. Tedbirine katkımız bulunsun.
Eyvallah.
Azdan az, çoktan çok gider. Ne diyelim? Azdan az, çoktan çok gider. Ya onlardan ya bizden. Bu İstanbul ya onlarındır ya da bizim.
Bu İstanbul çok büyüktür yeğenim. El avuca sığmaz. Ne senindir ne onun.
Ne olursa olsun dayı, ben ölürüm, bu davadan vazgeçmem. Benim bu alemdeki raconum silahı çektikten sonra mermim bitene kadar yerine koymamaktır.
Yapma yeğenim. Alem dediğin kahpe olmuş.
Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı. Azdan az, çoktan çok gider.
Hızır, sen çıldırdın mı? Manyak mısın? Ne yaptığının farkında mısın?
Halil Ağa. Söyle Hızır Reis. Ne güzel İstanbul be.
Ne güzel İstanbul be. İşine geldi mi Çakır adam temizle. Kumarhane aç. İşine gelmedi mi İstanbul'u terk et. Ne güzel İstanbul be.
İçerken o sırada yapmışlar.
Bütün olan biten bu abi. Benim bildiğim de bu. Abi ne olursun yapma abi. Canımı bağışla abi. Ne olursun abi. Piç herif! Ne? Allah'ın belası bir! Ne dedin? Piç herif! Çalsanıza lan düdükleri! Hadi! Çalsanıza! Daha! Daha!
Müdür bey nerede?
Müsait değil, sizinle görüşemez.
Selamımı söyle.